Öğretiyorum nokta com'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ozan Koçak. Android mobil programlama derslerimize devam ediyoruz. Şu ana kadar e, yaptığımız kaydetme işlemlerinde verileri hep cihazımızda saklıyorduk. Shared Preferences olsun, e, S Q Lite olsun, kaydettiğimiz her şey cihazda, yerel veri tabanında saklanıyordu. Şimdi artık Firebase ile bulut sunucular üzerinde saklayacağız. Yerel veri tabanında sakladığımız verileri başka kişiler göremiyordu, değil mi? Sadece o cihazı kullanan kişi ulaşabiliyordu. Fakat bulut sunucuda tutarsak, e, online etkileşim sağlayabiliyor. E, Firebase kullanacağız. Firebase yerine, e, farklı sunucular da kullanabiliriz tabii ki. Ama, e, Firebase oldukça basit ve, e, başlangıç için ücretsiz kullanma imkanı sağlıyor. Eğer, e, projeniz kitlelere ulaşırsa, e, ses getirirse o zaman ücret ödemeniz gerekiyor. Firebase'e kendi Gmail hesabınızda giriş yapmış olmanız gerekiyor. Burada görünüyor bakın benim resmim. E, daha sonrasında console diyoruz. Go to console diyoruz. Burada, e, Welcome to Firebase diyor. Create a project deyip buradan yeni bir proje oluşturacağız. Proje için bir isim girmemizi istiyor. Firebase, e, test diyebiliriz. Bizim için, e, bir I D oluşturuyor. Unique bir I D. F B test dedik. Bunları kabul ediyoruz. OK dedik. Devam ediyoruz. E, Enable Google Analytics for this project diyor. E, proje için analitiği eklemek istiyor musunuz diye soruyor. Kimler kullandığı, nerelerden giriş yapıldı, e, kullanan kişilerin profil bilgileri, yaş vesaire bunları içeriyor analitik. İster bunu aktif edebilirsiniz, isterseniz aktif etmeyebilirsiniz. E, genel olarak yapacağınız projelerde aktif olarak tutmanız, yani bunu açık tutmanız daha iyi olacaktır sizin için. Şimdilik açık kalabilir yine. Continue deyip devam ediyoruz. Location seçelim. Türkiye olarak kabul ettik diyoruz. Create a project dedik. Projemiz oluşturuluyor. Eğer daha önceden açmış olduğunuz bir Google Analytics hesabınız varsa onu da sorabilirdi karşınızda. Direkt onu da seçip devam edebilirdiniz. Projemiz hazır. Continue deyip devam ediyoruz. Bu şekilde bir dashboard bizi karşılıyor. Bakın burada iOS, Android, Web ve Unity var. iOS'ta da kullanılabiliyor. Android'de de kullanılabiliyor, Web'de de kullanılabiliyor ve Unity'de de kullanabiliyorsunuz Firebase'i. Yani sadece Android'e özgü bir veri tabanı değil, farklı farklı platformlar üzerinde çalışıyorsanız hepsini tek bir veri tabanı üzerinde kontrol edebilirsiniz. Öncelikle sol taraftaki menüye bakalım.
Build kısmında e, Authentication dediğimiz kısım, kullanıcı oluşturma işlemlerini burada gerçekleştiriyoruz. Firestore ve Realtime ikisi de aynı veri tabanını. Firestore e, daha güncel. Biz o yüzden onu kullanacağız şimdilik. İkisi de gerçek zamanlı olarak tutuyor verileri. E, storage e, depolama kısmı, upload etmemiz gereken bir şey varsa fotoğraf, video vesaire bunları burada saklayacağız. Ayrıca hosting hizmeti var. Fonksiyon oluşturabiliyoruz ama daha çok web e, geliştiriciler için bu kısım. Machine Learning mevcut. Onun dışında Crashlytics, eğer uygulamanız çökerse hangi sebepten çöktüğü, problem nedir, bunun bilgisini bize sağlıyor. Ee, onun dışında analitik kısmında kimler e, giriş yapıyor, nereden giriyor, konumu, yaş bilgisi, cinsiyeti vesaire. E, bunların bilgisini buradan analitik kısmından görüntüleyebiliyoruz. Biz gelip buradan e, Android'i seçip devam edeceğiz. E, Android Package Name'imizi istiyor. Onun için e, hemen bir e, Android Studio açalım, bir proje başlatalım. New Project dedik. Empty Activity seçiyoruz. Next dedik. E, My Application ismi isim kısmına herhangi bir isim verebiliriz. Buna da F B e, test diyebiliriz. Ya da F B e, çalışma diyebiliriz. F B çalışma diyelim. Firebase çalışma. Sunum e, e, minimum S D K yirmi üç olarak kal kalabilir şimdilik. E, finish diyelim. Projemiz oluşturuluyor. F B çalışma, şu package name kısmını şöyle alabiliriz buradan. Direkt buraya yapıştıralım. Şu package kısmını tabii ki sileceğiz. Evet. Ee, My Android App diyor. Şuradaki sondaki noktalı virgülü de silelim. My Android App diyor. İs, e, uygulamaya bir isim verebilirsiniz. Optional. E, bunu ister verin ister vermeyin. Önemli değil. F B çalışma diyebiliriz buna. Daha sonra e, Register App diyebiliriz. Burada e, bir JSON dosyası indirmemiz gerekiyor. Buna tıklayıp direkt olarak indiriyoruz. Ve indirdiğimiz dosyanın adının değişmediğine dikkat edin. Tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Google Services e, nokta JSON olarak görünmesi gerekiyor. Daha sonra e, bu dosyayı kopyalayıp e, direkt olarak projenin içerisine atacağız.
Şöyle geleyim masa üstüne. Buraya bakın, geldi, burada duruyor. E, bunu sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. Direkt sürükle bırakla yapabiliriz. Geldik. Buradan e, eğer Android kısmındaysak bakın buradan proje kısmına geçiyoruz. Proje görünümüne geçtik. F B çalışma app app içerisinde arkadaşlar build nokta gradle'a tıklıyoruz. İndirdiğimiz dosyayı direkt olarak buraya yapıştırıyoruz. E, Ctrl V yaptık. OK dedik ve direkt olarak buraya yapıştırdık. İndirdiğimiz dosyayı Google Service JSON buraya gelmiş oldu. İçerisinde e, ne var bu JSON dosyasının içerisinde? Server'la iletişimde kalması için e, bazı özel kodlar vesaire var. Bunları e, çok fazla paylaşmamamız gerekiyor. Şu an biz test için, hani bir proje geliştirdiğimiz için, video geliştirdiğimiz için zaten sonrasında sileceğim bunları. E, çok fazla e, göstermemeniz gerekiyor, paylaşmamanız gerekiyor bu bilgileri. Şimdilik e, Firebase'e tekrar dönelim ve kaldığımız yerden next diyerek devam edelim. Burada eklememiz gereken bazı kodlar var. E, direkt kopyala yapıştır yaparak da ekleyebiliriz ama e, şöyle de ekleyebiliyoruz. Gelelim Android Studio'ya, Tools diyelim. Firebase'e gelelim. Sağ tarafta bakın asistan geldi. Buradan e, Firestore'u bulalım. Read and Write Document diyelim. Connect to Firebase, Firebase diyoruz. Build dedik. Bunu otomatik olarak kuracak ve kodları bize e, kendisi otomatik olarak ekleyecek. Bu şekilde daha basit. Dilerseniz kodları e, kopyala yapıştır yaparak da ekleyebilirsiniz. Evet, Gradle build edildi. Add Cloud Firestore to your e, app diyoruz. Cloud Store, e, Cloud Firestore'da e, uygulamamıza ekliyoruz. Yine e, Gradle build ediliyor. Burada tik işareti görünecek zaten. Evet, bakın connected dedi. Firebase'e bağlandı. Dependency set up correctly, doğru bir şekilde e, ayarlandı diyor. Şu an için herhangi bir sorun kalmadı Firebase kısmında. Authentication'da kullanacağız. Email password authentication. E, bunda da add Firebase authentication diyoruz. Accept changes. Bunda da yine kodları otomatik olarak ekleyecek bizim için. Evet, bunu da ekledi. Şu an için diğerlerine gerek yok. Ee, ihtiyacımız oldukça ekleyebiliriz. Android kısmına geçelim. Gradle script.
Burada bakın e, modül kısmında iki tane build Gradle var. Project ve modül. Modül kısmı, modül kısmında bakın dependencies'i görebiliyoruz. Eklediği kodlar bunlar: Firebase, Firestore, Firebase Auth gibi e, kodları eklemiş oldu. E, bunu elle de yapabilirdik dediğim gibi kopyala yapıştır sistemiyle, ama biz direkt daha sağlıklı bir şekilde versiyonu vesaire hepsini otomatik olarak buraya kendisi yazdırmış oldu. Ee, burada diyor ki mesela bakın daha yeni bir versiyonu mevcut diyor. Şu an on dokuz nokta iki kullanıyoruz. yirmi bir sıfır nokta üç e, müsait diyor. Bunu da kullanabilirsin diyor. E, değiştirebiliriz de, değiştirmeyebiliriz de. Şu an için zaten test amaçlı kullanıyoruz. E, bir proje geliştirdiğinizde daha yeni versiyonunu da kullanabilirsiniz. E, şimdilik bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste yine Firebase ile devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.